Evet arkadaşlar. Şu anda Kocaeli Seyrek plajındayız. Şöyle bir tepedeyiz arkadaşlar. Burada ateş yakılıyor. Kamp yapılabiliyor. Şu arabanın arkasında şurada küçük bir köy var. Beyaz taşlı görünen yer. Orada şu an kamp yapan birileri var. Şu an burası acayip rüzgar alıyor. Şöyle şu tepeyi sizlere göstermek istedim. Buradan aşağı doğru ineceğim. Şu karşıda görünen yerde de benim karavanım mevcut şu anda. Orası sahile daha yakın ama burayı da tercih ediyorlar. Böyle bir tepe burası. Evet, sizlere şöyle şuradan aşağı doğru burayı tanıtayım. İsterseniz aracınızı buraya sokmadan şurada da bir alan var. Bu alanlar ücretsiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Tuvalet falan, kafeteryalar mevcut. Kendi aracınızla gelip kamp da yapabilirsiniz. Günübirlik aracınızı şöyle şuraya bırakıp bu tarafta da yapabilirsiniz. Piknik falan. Veya buranın içinde de yapabilirsiniz. Masalar var. Şöyle oraya doğru gideyim. Oradan aşağı size sahili göstereyim. Sahil önceden ücretsizdi arkadaşlar. Karavan, çadır için. Aa, bu sene geldiğimde orayı çevirmişler etrafını. Ve ücretli olduğunu belirttiler. bin T L ücret istiyorlar. Tabi ücretsiz yerleri gene var. Ama sahilin birçok kısmını şeritler ile çevir, çevirip ücretli alan yapmışlar. Bunu şahıslar yapmış yani. Resmi bir şey mi değil mi? Onun hakkında pek bir şey diyemem. Böyle piknik masaları var arkadaşlar. Şöyle şurada var. Şöyle altınızda deniz var. Burası çok serin gerçekten. Tepe daha serin. Şöyle. Burada bu bölgede alkol yasak arkadaşlar. Şöyle. Ama çok serin, çok güzel bir yer. Altta kafe var. Burası biraz da aileye uygun bir yer. Şöyle size aşağı doğru ineyim. Sahil kısmını göstereyim.
Burada da tuvalet var arkadaşlar. Şu karşıda görünen yer tuvalet. Çocuk parkı var. Çocukların vakit geçireceği bir yerde düşünüp yapmışlar. Önceden burası çok kötüydü. Burayı çok güzel yapmış Kocaeli Belediyesi. Önceden buraya arabalar iniyordu. Hep karavan doluydu arkadaşlar ben geldiğimde. Ve o aşağısı da ücretsizdi. Şöyle tuvalet, duş burada. Çocuk parkı burada. Ha, şu şekilde. Şimdi şöyle bir yürüyüş yolu var arkadaşlar. İsterseniz sahilde kamp yapıp buralara da yürüyerek de gelebilirsiniz. Ya da karavanınız ile aşağıda konaklayıp aynı şekilde buralarda gelip yürüyüş yapabilirsiniz. Ama kızdığım bir nokta var. Yani bu ücretsiz yerleri ya bu şekilde etrafını çevirip de ücretli yapmaları ve saçma bir rakamlar gerçekten insanın moralini bozuyor. Şu şekilde. Burası zaten Patagonia Volt arkadaşlar. Burada da partiler düzenleniyor. Her hafta sonu burada parti oluyor arkadaşlar. Cuma, cumartesi, pazar üç günlük. Genellikle kamp partileri oluyor. Genellikle fiyatlar yedi yüz T L'den başlayıp bin beş yüz iki bin rakamlarına kadar çıkıyor. Kendi çadırınızda burada konaklıyorsunuz. Tabi biletinizi alıp. Birkaç kere gelmiştim daha önce. Güzel bir yer. Ben sevmiştim. Buradan geçerken onu da size söyleyeyim. Şöyle devam edelim. Sahile doğru şu anda ilerliyorum arkadaşlar. Sahil daha yoğun arkadaşlar. Hemen sahilin dibinde market var. İhtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Tekel bayi var. Şu şekilde. Şu şekilde size devam ediyorum. Evet, şu şekilde ilerliyoruz.
YouTube şeyin ne abi?
Dogukan Firarda.
Dogukan Firarda.
Burada ve arkadaşlarımız var, bize selam verdiler. İzlersin. İsimler ne beyler?
Evet.
Eren. Kandıra'da mı oturuyorsunuz?
Evet, kamerada.
Kandıra'dan selamları var arkadaşlarım da. Evet. Burada böyle bir köprü var. Buradan geçip o arka tarafa gösterdiğim yer şöyle. Burası arkadaşlar.
Evet, şu tepede. Az önce oradan indik sizlerle arkadaşlar. Şöyle burada bir köprü var. Şu şekilde ilerliyoruz. Evet. Gösterdiğim yer şurası arkadaşlar. Karavanların olduğu yer. Daha önce geldiğimde ücretsizdi. Hatta birkaç defa geldim. Hep ücretsizdi. Bu sene bayağı değişmiş. Bilginiz olsun. Onu da söyleyeyim. Benim karavan şu karşıda. Onu da göstereyim size. Orası ücretsiz alan. Ve buranın arka tarafı ücretsiz alan. Şu evlerin olduğu bölge. Sahile uzak kalıyor biraz. Sahili bu şekilde arkadaşlar. Kumsal. Güzel bir sahili var. Suyu ilk girişte böyle on beş yirmi metre biraz ister istemez kirli oluyor ama biraz açıldıktan sonra su güzelleşiyor. Yani sahil kısmı biraz pis arkadaşlar. Ama ilerleri güzel denizin. Evet, burada böyle duş var. Bir ilerinde tuvalet var. Bu şekilde. Her yirmi otuz metrede bir çöp konteynerları mevcut. Gerçekten burası çok güzel bir yer. Buradan da Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Burada tek kızdığım tek bir olay var. Evet. Size orayı da göstereyim. Şöyle buralar duş, tuvalet arkadaşlar. Ücretsizdir zaten. Evet, şu görünen yerler ücretli arkadaşlar. Önceden buralar ücretsizdi. İstediğiniz gibi çekebiliyordunuz. Şimdi bu şekilde buralara çadırlar yapılmış. Çadırlarda da konaklayabiliyorsunuz. dört yüz veya yedi yüz T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar da ücretli çadırlar. Evet, burası da ücretli bölge. Karavanlar için. Tabii biz ücretli bölgeyi tavsiye etmediğimiz için ve hiçbir alternatif olmadığı için, normal sıradan bir yol olduğu için şöyle bu görünen alanında hepsi ücretsiz arkadaşlar. Ve şu arkada evlerin olduğu yerler de ücretsiz. Orada da karavancı arkadaşlarımız var. Ama ben biraz daha bu tarafı tercih ettim. Hemen şu görünen sarı tabela market.
Tüm ihtiyaçlarınızı oradan karşılayabilirsiniz. Şu karşıda işte tost, gözleme vesaire gibi şeyler yapılıyor. Cumartesi pazar çok yoğun oluyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Yer bulmak gerçekten ciddi anlamda zor oluyor. Evet, burada böyle karavancı arkadaşlarımız mevcut. Evet. Bu da bizim karavan arkadaşlar. Peugeot. Geldim abi. Evet, burada da Selim abimiz var arkadaşlar. Misafirimiz var. Selim abimizin. Biz misafiriz. Arabası da bu. Satılık bu arada arkadaşlar. Evet. Biz burayı tercih ettik arkadaşlar. Şöyle. Denizi görebiliyoruz rahat bir şekilde. Tuvalet, duş vesaire gibi şeyler çok yakın. Market de aynı şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.